Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan bağlama dersi ikinci videomuzla sizlerleyim. Sıfırdan bağlama dersi ilk videomuzu seyredip oradaki egzersizlerimizi güzelce çalıştıysak şimdi bu videomuza geçebilirsiniz. Bu dersimizde yeni egzersizlerle birlikte bağlamamızın nota yerlerini de öğreneceğiz. Hadi dersimize geçelim. Birinci dersimizde parmak numaralarını ve yerlerini öğrenmiştik. Şimdi çalacağımız egzersizde de parmak numaraları ve yerleri aynı olacak. Yani kısaca tekrar etmemiz gerekirse birinci parmağımız bir, iki, üçüncü boşlukta, ikinci parmağımız hemen onun yanı, sonra bir boşluk bırakıyoruz üçüncü parmağımızı ve hemen onun yanına da dördüncü parmağımızı koyuyoruz. İlk önce alt telimizin boşuyla başlıyoruz. Üstten aşağı sağ elimizle alt telimizin boşuna vuruyoruz. Aşağıdan yukarı çıkarken birinci parmağımızı basıyoruz. Bu işlemi tekrar edelim. Alt telimizin boşu, sonra birinci parmak. Tekrar bu hareketi yapalım. Alt telimizin boşu, birinci parmak. Şimdi birinci parmağımız sabit, ikinci parmağımızı çalışacağız. Alt telimizle üstten aşağı birinci parmağımız basılı halde alt telimizi çalıyoruz. Sonra ikinci parmak. Tekrar yapalım. bir, iki, bir, iki. Birinci ve ikinci parmağımız sabit. Şimdi üçüncü parmağımızı çalıştırıyoruz. iki, üç, iki, üç. Sağ elimiz üstten ve alttan. Üst, alt. İkinci parmak, üçüncü parmak. Şimdi dördüncü parmağımızı çalıştıralım. Birinci, ikinci, üçüncü parmağımız kendi yerlerinde basılı duruyor arkadaşlar. Bu söylemiştim daha önceki dersimizde. Bu çok önemli. Neden? Parmaklarımızın güçlenmesi gerekiyor. Birinci, ikinci, üçüncü parmağımız sabit. Yerlerinde basılı duruyor. Ve şimdi üçüncü parmağımızı üstten aşağı çalıyoruz. Aşağıdan yukarı dördüncü parmak. Üç, dört, üç, dört, üç, dört. Her parmağımızı beş kere on kere çalıştırdıktan sonra şimdiki egzersizimize geçelim. Birinci parmağımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımız sabit. Bastık kendi yerine. Üstten aşağıya vuruyoruz. bir, sonra iki, üç, ve dört. Tekrar edelim bunu. Birinci parmağımızı hiç kaldırmıyoruz. bir, iki, üç, dört. Unutmayalım, sağ elimiz üst, alt, üst, alt şeklinde hareket etmesi gerekiyor. Bir daha yapalım birlikte. bir, iki, üç, dört. Tekrar edelim. bir, iki, üç, dört. Aynı egzersize geri dönüşü de ekleyelim. İlk önce bir, iki, üç, dört. Geri geliyoruz. üç, iki, bir, iki, üç, dört. Dördüncü parmağı bir kere çalıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, iki, üç, dört, üç, iki. Tekrar birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, üç, iki ve bir. Bu egzersizimizi hiç hata yapmayana kadar on kere çalalım. Daha sonra biraz daha hızlandıralım. Nasıl yapıyorduk? İlk önce bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir. Şimdi biraz daha hızlandırıyoruz. bir, iki, üç, dört, üç, iki. bir, iki, üç, dört, üç, iki. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bağlamamızın nota yerlerine. Orta telde üçüncü perde birinci parmağımızı koyuyoruz. La. Bir boşluk bırakıp ikinci parmağımızı koyuyoruz. Burası si bemol iki. Dördüncü parmağımız bir boşluk bırakıyoruz. Dördüncü parmağımızın bastığımız yer do. Alt telimizin boşu re. Birinci parmağımız yine üçüncü perdeye koyuyoruz. Mi. Hemen yanı fa ve dördüncü parmağımızın egzersizimizde de olduğu yer sol. Tekrar edelim bu notaları. Birinci parmağımız la, si, do, re, mi, fa, sol. Tekrar edelim. Orta telden başlayalım. Sol, La, si, do, re, mi, fa, sol. Şimdi öğrenmiş olduğumuz notaların yerleriyle bir egzersiz oluşturalım. Birinci parmağımız La perdesinde. Üstten aşağı birinci parmağımızı çalıyoruz. bir. Sonra dört, yani do notası. Sonra mi notası alt telde birinci parmak. Sonra sol notası alt telde dördüncü parmağımız. Bir daha yapalım. La, sağ el üst, alt, üst, alt olarak çalıyor arkadaşlar. Yani üstten aşağı birinci parmağımız la, alttan yukarı orta teldeyiz do, alt telde mi, üstten aşağı, alttan yukarı sol. Geri geliyoruz. Mi, do, la. Birlikte yapalım. La üstten alta, do alttan yukarı, mi üstten aşağıya ve sol. Geri geliyoruz. Mi, do ve la. Parmak numaralarıyla söyleyelim, çalalım. bir, dört, bir, dört, bir, dört, bir. Bu egzersizimizi arkadaşlar on kere yaptıktan sonra biraz daha hızlandırarak yapıyoruz. bir, dört, bir, dört, bir, dört, bir. Gittiğimiz yoldan tekrar geri geliyoruz. La, do, mi, sol, mi, do, la. Tekrar yapalım. La, do, mi, sol, mi, do, la. Bu hareketin sürekliliğini artırmak için la notasını bir kere çalıyoruz arkadaşlar. La, do, mi, sol, mi, do. Tekrar la, do, mi, sol, mi, do. bir, dört, bir, dört, bir, dört, bir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Sizlerden isteğim egzersizlerimizi ayna karşısında çalışmanız. Böylelikle çalışmamız daha verimli olacaktır. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.